Bir şey yani ulusal kanala çıkarıyorlar. Hmm.
Ve sal taşları döşenmiş ama kaçak kazıda şu sal taşları kaldırılmış. Aynı şekilde bak şurada mesela muhtemelen şurada sütun vardır. Ee, üstündeki bütün şey taşları götürmüşlerdir. Yani taşlarda blok taşlar. Herhalde kilisenin sudan, e, nemden etkilenmemesi için sal taşı döşemişler. Ee, ön batı şu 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 parçalar gördüğümüz parçalar volkanik delikli taşlar dediğimiz taşlar. Bunların üst yapı hafif taşlar. Bunlar üst yapıda kullanılan taşlardır. Burası bir apsistir ve kilisenin en büyük kanıtıdır. <clears throat> Olarak çok eski bir yapı. Ee, artı buraya kiliseye gelen e, hediyelerin konulduğu yer veyahut e, şey papazın odası, özel odası.
Kesrik'teki çalışma da bu kentsel dönüşüm kapsamı içerisinde Kesrik'teki eski evlerin yıkılıp TOKİ tarafından yeni bina, depreme dayanıklı binalar yapılması projesi kapsamında bize bir duyum geldi. Burada bir duvarın e, tarihi bir değere haiz olabileceği, Horasan harcından yapılan bir duvarın çıktığı söylendi. Biz aynı gün e, alanı şeritle çevirip koruma altına aldık. Evet, gerçekten bir tarihi yapıydı. Duvarın Horasan harcıyla yapıldığını, kesme taşların kullanıldığını gördük. E, emniyet tarafından güvenliği alındı. Bağlı bulunduğumuz Diyarbakır Koruma Bölge Kurulu'na burada kazı yapmamız için, araştırma yapabilmemiz için gerekli izinler için yazışmalar yapıldı. E, yapılan yazışmalar sonucunda izin alındı. İzinden sonra bu bölgede biz özellikle duvarların e, çıktığı alanlarda e, doğu kısmında yaklaşık beş metre derinliğe inerek gerek e, duvarların kalınlığını gerekse yapının ne olduğunu öğrenmek için kazı çalışmalarımızı başlattık. Doğu alandaki yaptığımız çalışmalarda e, bir apsisin olduğunu ve apsisi gördükten sonra buranın e, bir kilise olabileceği kanaati bizde hasıl oldu. Ve duvarların tamamını, dört tarafını kazarak e, tamamen yapının duvarlarını, duvar kalıntılarını ortaya çıkardık.
iki bin yirmi birde yaptığımız çalışmalarda tamamen kilisenin e, ya da belki bir şapel, bir manastırın e, dış duvarlarını tamamen ortaya çıkardık. Fakat bu yapının ne olduğunu tam olarak öğrenebilmemiz için zemine inmemiz gerekiyor. Ve zemini bulduktan sonra parçaları bütünleyip burayı kazısını tamamlayıp e, gün yüzüne çıkarmak, insanlık tarihi açısından gelecek nesillere e, aktarımını sağlamak birinci asli görevimiz. Bunun için de çalışmamızı iki bin yirmi ikide devam ettirmek üzere e, Aralık ayında, Aralık'ın onunda iki bin yirmi birde sonlandırdık ama çalışmamız önümüzdeki yılda devam edecek.
İşte bu TOKİ'nin e, kentsel e, dönüşüm temel kazısında vatandaş tarafından e, müze müdürlüğüne e, haber verildi. Burada bir kilisenin varlığından bahsedildi. Tabii müze müdürümüz Ziya Bey hemen anında müdahale yaptı. Geldik baktık ki gerçekten burası bir kilise. Daha önceden tescillenmemiş bir yer, bilinmeyen bir yer. Kilise olduğu anlaşıldı ve hemen müdahale edildi. Şey, yani TOKİ'nin e, e, kepçeleri tarafından engellendi. Ve böylelikle burada e, sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde hemen kazıya da başlanıldı. Diyarbakır e, Koruma Kurulu'ndan izin alınarak Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda e, burada yaklaşık üç ay bir kazı çalışması yapıldı. E, kazı üç ay devam etti, bitti. Şu anda e, şartlardan dolayı e, durduruldu ve Mart'ta tekrar başlanacak burada. Kilise yani e, on sekizinci on dokuzuncu yıl, yüzyıl Osmanlı son dönemi kilisesi olduğu e, tahmin ediyoruz. Ama e, tarihi geçmişi var. Osmanlı döneminde yani genellikle e, yeniden inşa edilmeden daha önceden var olan yapılar üzerinde tadilat yapılarak, e, restorasyon yapılarak e, ibadete açılmış. Yani muhtemelen burası da e, öncesi var. Yani biz Orta Çağ'a kadar e, devam ediyor. Çünkü e, bulduğumuz seramik parçalarından Orta Çağ dönemine ait seramik parçaları da ortaya çıktı. E, kilisede çok kaliteli, nitelikli e, malzeme kullanılmış. Özellikle blok taşlar, kesme taşlar. Bunları biz Roma dönemi yapı, yapılarında gö- görüyoruz. O döneme kadar gidiyor. Yani çok e, büyük bir kilise. E, yirmi yediye on sekiz ebatlarında büyük bir kilise. Yani kilise e, duvar kalınlığı bir buçuk metre. Adeta sur duvarlarını yansıtmakta ve çok kaliteli malzeme kullanmışlar. Kilisenin e, batı duvarı, batıdan giriş kısmını vermişler. Kapı buradan görünüyor. Kapıdan iki basamak inilerek kilisenin içine geçilmişti.